Kardeşlerim yeni sezon fragmanı neler olacak? Yaşanılan kazada çok karmaşık olaylar yaşanacak. Bazı kişiler çok beklenmedik bir şekilde öleceklerdir. Kimin öleceği çoğu zaman akıllarda soru işareti bıraktı. Sarp ve Suzan bir süre komada kaldıktan sonra iyileşecektir. Yepyeni bir üniversite bizleri bekliyor olacak, gençler Ataman Koleji'nden mezun olacaktır. Yeni sezonda Tolga ve Yasmin sevgili olacaktır. Yeni sezonda bazı karakterler diziye dahil olacaktır. Şevval'in yaptığı bu olay herkesi çok büyük yasa boğar ve yeni sezonda Şevval ya hapise girecektir ya da diziden ayrılacaktır. Suzan ve Ahmet'in bu mutlu günlerini mahveden Şevval herkesin hayatına derin izler bırakacaktır. Ömer bir kez daha anne ve babasız kalacaktır. Bakalım bizleri daha neler bekliyor olacak, siz de yorumlarınızı yorum kısmından yazabilirsiniz. Kardeşlerim analiz videom burada sona erdi, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.